Didim Akbük A B S Emlak YouTube kanalına kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on bin metrekare üzerinde bulunan site içinde bulunan bir tane dairemizi gezeceğiz. Ee, bu sitede hem daire hem de villalar var arkadaşlar. Biz bir tane orta kat, ara kat, iki artı bir daire gezeceğiz. Havuzlu, sosyal tesisi gayet güzel, full deniz manzaralı harika bir site. Dilerseniz yavaş yavaş daireye doğru geçelim. Daireye geçerken de sitenin şeklini, konumunu da görebilirsiniz en azından. Sitenin bütün duvarları tamamıyla taş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerinde çıkan taşları değerlendirip tamamen gördüğünüz gibi duvar yapmışlar. Tamamen beyaz taşlarla, e, yerlerde kayrak taşlarıyla yapılmış. E, emniyet açısından da her taraf ferforje yapılmış arkadaşlar. Zeytin ağaçlarıyla, limon ağaçlarıyla, çamlarla e, bahçeleri süslenmiş bir site. Çok güzel bir site arkadaşlar. Yavaş yavaş daireye doğru geçelim. Peyzaj çalışmasıyla, havuz çalışmasıyla, bütün detaylarıyla çok güzel bir site. Ee, bakacağımız blok burası arkadaşlar. Her blokta altı daire var. Biz orta kattaki iki, iki artı bir daireye gezeceğiz. Dilerseniz yavaş yavaş daireye geçelim.
Evet efendim, dairemizin giriş kapısındayız. Tekrardan selamlar, sevgiler sunuyoruz. Az önce Yakup Bey detayları sizlerle paylaştı. Çok güzel havuzlu bir daireye konuk oluyoruz. Hem de şöyle söyleyeyim, üç odamız var. üç odanın tamamı da deniz manzaralı ve masrafsız. Uygun fiyatlı güzel bir daire gezmeye hazırsanız başlıyoruz efendim.
Kapıdan girer girmez hep birlikte salon alanımıza giriş yapıyoruz. Bu salon alanımızda yaklaşık olarak bu arada burası on yıllık bir e, sitedir. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Görmüş olduğunuz üzere mutfak seti, mutfağa ait her şey yenilenmiş efendim. Parkesi, duvarları, efendim her odaya ait bir klima da mevcut. Burası görmüş olduğunuz gibi salon alanı ve güzel, yeterli bir büyüklükte efendim. Buradan direkt balkonumuza sizi hemen almak istiyorum. Balkonumuzu bir gezdirmek istiyorum. Balkon alanına çıktığımızda denize nazır, manzaranın hiç kesilmediği, lebi derya diyebileceğimiz kadar güzel bir manzarayla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz üzere manzara mükemmel. Manzara istiyoruz. Eda Hanım en az e, iki odası olsun diyorsanız burası tam size göre. Şimdi hep birlikte bir diğer odaya geçiş yapacağız. Bir diğer odaya geçerken sizi tekrardan böyle almak istiyorum. Şimdi bir diğer odamıza geçiş yaptık. Efendim az önce de bir karışıklık oldu. iki artı bir bu dairemiz. Onu tekrardan bir düzenleyeyim ve belirteyim. Her odada yeterli büyüklükte balkon var ve her odada da deniz manzarasına burada hakimsiniz. Buradan hemen diğer balkonumuza geçiş yaptık. Her odada bir balkon var. Her odada deniz manzaramız var. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel, iyi bir konumdayız. Efendim merkeze bir kilometrelik bir mesafemiz var. Bir kilometre aşağıya indiğinizde köylü pazarımız, marketimiz, plajımız, her şey ayağınızın altında. Devam edelim dilerseniz bir diğer odamıza geçiş yapalım. Az önce bahsettiğim gibi yine her odada klimayı görebilmeniz mümkün. Bu dairede de klima masrafı olmayacak efendim. Az önceki görmüş olduğumuz alana göre ebeveyn banyolu biraz daha minimalize ama e, kullanışlı bir odadayız. Bu odada yine ekstra bir balkonumuz mevcut. Hemen bu balkondan dışarıya çıkıyoruz. L tipinde bir balkonumuz var efendim burada. Bu, bu balkonda ise hem doğaya hakimiz hem de deniz manzarasını güzel bir şekilde görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi etrafımız zeytin ağaçları ile çevrili güzel bir doğa manzaramız mevcut. Şimdi dilerseniz öncelikle ebeveyn banyosunu gezelim. Ardından ortak kullanımın olduğu banyo ve Lavaboya geçiş yapacağız. Ardından sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Drone görüntülerinin ardından Eda Hanım biz burayı isteriz, biz burayı almak istiyoruz derseniz lütfen aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşınız. Merak ettiğiniz her şey için isterseniz yorumlardan, isterseniz numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Onun haricinde yeni gelecek olan videolar için bizi takip etmek isterseniz yukarıdaki zili de açmayı unutmayın diyorum. Haydi hep birlikte şimdi lavaboları gezelim. Lavaboların ardından da detaylı bir şekilde sunumumuza devam edeceğiz. Evet efendim, A B S Emlak e, bu videosu ile yine fark yaratacak. Görmüş olduğunuz üzere burası ebeveyn banyosu, oda içerisinde bir banyodur. Buranın güzel olan tarafı bu. iki artı bir ama e, kullanım alanı daha pratik ve daha geniş diyebiliriz. Şimdi sizi böyle alıyorum. Oh, burada biraz rüzgar var. Bir diğer ortak kullanımlı banyo tuvalet alanımızda görmüş olduğunuz gibi burası. Ben sizi böyle alabilirim. Duşakabinimiz yeni. Dolaplarımız yeni. Çamaşır makinesi için yapılmış alanımız var. Çok güzel geniş bir alan. Daha ne olsun diyorum. Onun haricinde şöyle girişte güzel şık bir e, Fransız tipi e, ayakkabılığımız var. Görmüş olduğunuz üzere çekmeceli. Ayakkabılık içinde çok güzel bir alan değerlendirilmiş efendim. Tekrardan salon alanımıza geçtiğimizde görmüş olduğunuz üzere gün içerisinde sabahtan akşama kadar aydınlığı ve güneşi evinizde hissedebilirsiniz. Onun haricinde manzara, manzara diyorsanız manzaraya zaten hakimiz. Şu güzelliğin, e, şu güzel manzaranın karşısında oturup bir kahve içmek, iki dostla muhabbet etmenin tadına doyum olmayacaktır diye düşünüyorum. Efendim, şimdi sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Baş başa bırakmadan önce A B S Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar sunuyoruz. Bir sonraki çekime kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.